Hasan yürüdü kaç metre? Kaç metre?
Abi 480 metre şu an.
Kaç metre?
433 abi, 33.
33.
33 abi.
480.
Evet abi.
Bismillah, Allahu Ekber.
Atış.
Evet.
Mustafa abi şu büyük tekeyi bir anlat ya.
Büyük degeyi anlatayım başkan. Geçen yıl adam 3 gün attı. 3 günde aynı degeyi vuramadı.
3 gün üst üstüne at.
Aynı degeyi vurduk. En sonunda bir onluk degeyi attık. 10 yaşında.
Tamam. Tamam.
Onu da adam çantayı koyduk ya.
Tamam.
Adam ne yapmış? Dürbünden gördüğü degeyi namlunun ucuna bakmıyor. Namlunun ucu taşa denk geliyor biliyor musun? 115 metre.
115 metre.
115 metrede bir patlattı taştan.
Taşa patladı.
Taşa patlattı. Ondan sonra abi vuramadık. Başka bir dege kısmet oldu. Çepeşik gündüz dediğimiz 118 santim. 8 yaşında. Murat Bey'in orada.
Ay arkadaş.
En sonunda 118 diye vurduk 8 yaşında da. Adamı gönderdik. Kısmet olmadı. Bakalım bu sene. Sana kısmet, inşallah sana kısmet olur.
İnşallah bize kısmet olur abi.
Şimdi başkan onun peşine düşüyoruz.
Şuradan geçtiler altımızdan. Keçiyle teke geçti. Ufak. 5-6 yaşında. Ama önce geçtiyse, önce başka hayvan geçtiyse bilmiyorum. Karşıdan toplu taşın arka tarafına gittiler. Geçer. En sondaki. Şu zirve var ya bak. O kertenkele orada yatarlar.
Büyük de gecikmemişti.
Bak orada yarık var ya dağın altında şurada bak.
Şeyde şu yayalma yerde.
Geri dön. Boynuzu görünmez.
Aşağıda bu teke ya.
Aşağıda aşağıda artık aşağıda.
Bak abi gösteriyorum lan, dur hadi. Beklesin orada. Ben sana kaçayım. Yüzleri 600. 700 metre. Çok ya. Şunu edeceğiz lan. Yayılıyor. Nerede? Daha bak açık alan var ya bak. Başkan. Buradan geçebilir miyiz acaba? Başkan şöyle gidelim. Bak şuradan atarsak atak şöyle. 600 sağ taraftan gideceğiz şöyle bak. Öteki teke şüpheleniyor bizden. Dur.
500'e düşürelim. 500'e düşürelim atalım. Fazla uğraşmayalım bak.
Bak gel. Gel şimdi. Gel aşağı gel.
Ali eğilerek.
Bak. Şimdi ayrılacak. Ayrılma dur.
32.
Hasan. Aman ha yanlış ayrılma bana. Dur bekle.
Erol abi. Erol abi.
Bekle şu anda bitişik. Acele etme Erol abi. Acele etme. Heyecan yok.
Erol abi en son çitlere Erol abi.
Heyecan yok.
Ha şu anda atabilirsin.
Dur atma.
Erol abi.
Atma. Atma. Atma.
Erol abi dur. Şimdi durursa abi. Sıkıntı yok. Dur abi. Ha. Geç 8 dakika.
Geçirelim atmasın bekle.
478 60 dur. Dur abi.
Üsttekini atacağım.
Bir dakika bekle. 32, 32, 32. Bir dakika.
Dur. Bekle. 31. 32. 33. Ömer abi. 33 pozisyon 20'den dur.
Şimdi.
Diyemedim.
Yemedi.
Acele etmeyin. Acele etmeyin. Heyecan yok. Heyecan yok. Acele etmeyin. Hayır var. Bunda da var hayır. Acele etmeyin.
Kaç yaptın?
Hı? Hı. Gidiyorsunuz.
480.
İkiniz gidiyorsunuz orada. İkiniz gidiyorsunuz. Arabayı alıyorsunuz.
480.
Acele etmeyin. Şimdi bu hayvanları atma şansımız var. O hayvanlar şuraya geleceğiz oğlum. Sabah gördüğümüz tünekleri var ya. Hiç acele etmeyin. Atabilsek atacağız şimdi buradan. Atamazsak yarın atacağız. Acele etmeyin ya. Arkadaşım sen git arabaya gel. Beraber gidelim. Yavaş yavaş gidin. Aceleye gerek yok. Eğer atabilirsek şu tepelerde atarsak atarız.
Siz nereye geleceksiniz?
Biz şurada yol var. Mustafa biliyor.
Şimdi bakalım.
Mustafa.
Anahtar nerede?
Sen benim yanımda gitsin. Ali gitsin.
Ali ne? Tamam.
Ali gitsin. Hasan burada dur. Mustafa abi. Abi 10 yaşında, 12 yaşında var mıydı?
Onun üzerinde hayvanımız. Kısmet olursa yarın.
11 yaşında bir hayvana tüfek attık 480 metrelerden. Ama nasip olmadı, vuramadık. Biraz soluna gitti. Hiza olarak doğru ama sola gitti. Nasip değilmiş. Yarın inşallah nasibimizi arayacağız. Herkese rast gelsin.
Aynı devam.
Devam. <laughs> Haydi bakalım.
Muhteşem üçlü.
<laughs> Haydi.
Dur atma. Buldum, buldum, at. At. Bismillah. Bismillah, bismillah. Allahu Ekber. At.
At.
Allahu Ekber, bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, elhamdülillah. Allahu Ekber.
Severim seni.
Vay işte.
Severim seni. Hadi gidiyoruz.
Yaşa be.
Tutma abi.
Düşüyor.
Uçurumdan aşağı düşecek abi. Çek.
Aman dikkat et Hasan.
Uçurumu da çek, uçurumu da çek.
Çekin abi. Uçurum.
Aşağı, aşağı,
Ah!
Aşağı
Aşağı dikkat et.
aşağı. Aşağı dur, dur, dur,
aşağı 200 metre.
Ah!
dur, dur, dur. Hazırlık.
Ah! Allahu Ekber.
Çek.
Ah Allahu.
Çek. Allah şükür ya Rabbi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Maşallah be.
Maşallah tebarekallah. Hoş musun oğlum be? Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Yolumuz uzun. Saat kaç şu anda? 7 mi abi?
6,5 civarı.
6.30 civarı herhalde arabaya varmamız saat 10'u bulur gibi.
Bulur.
Bulur.
Şu anda tekemiz burada. Dağların başındayız. Torosların karanfilin zirvesinde.
Avcılığın cilvesi.
Avcılığın cilvesi.
2800 rakam bura.
Avcılığın işte
Aynen.
2800 buranın rakam.
2800 rakım.
2800 rakımdayız şu anda.
Şu anda orada. Hava karardı. Çok güzel videolar alamadık hava karardığı için. Akşam üzeri atış yaptık. İnşallah yarın sabah tekemizde güzel görüntüler çekeceğiz, konuşmalar yapacağız. Herkese rast gelsin. Zor bir parkur bizi bekliyor. Allahu Ekber. Mustafa abi bu teke 100 kilonun üstünde abi. Aynen. Evet arkadaşlar, herkese selam. Şu anda o kadar duyguluyuz ki ne anlatacağımızı ne söyleyeceğimizi şaşırdık. Allah'a hamdolsun çok güzel bir av yaptık. Şu anda Adana Pozantı Karanfil Dağı'nda yaban hayatı geliştirme sahasındayız. Milli Park görevlileri Mustafa Say ve Mustafa Yılmaz abiyle beraber güzel bir teke avı gerçekleştirdik. Allah'a hamdolsun. Bu teke, çok tekeyi anlatmayacağım, çok avdan bahsetmeyeceğim. Sadece kısa geçeceğim burayı. Bu teke 12 yaşında bir teke. Çok güzel bir hayvan. 12 sene dağlarda büyümüş. Allah Azze ve Celle bunu beslemiş. Allah Azze ve Celle bunu yaratmış. Allah'a hamdolsun dün 4.30 sularında tüfek attık. İşte gece dağdan indirmek zorunda kaldık. Bugün de böyle sabah bir video yapmayı düşündük. Allah'a hamdolsun dün bu hayvana iki kere tüfek attık. Bir 480 metreden bir tüfek attık. Hayvan tam yürümüş. Yürüdüğü için de mermi tam arkaya geliyor. Zaten kameralardan da göreceksiniz. İkinci kez Mustafa Say abi dedi ki bu hayvan yukarıya çıkabilir. Oraya hemen dolaşalım. Çok büyük bir hızla hemen yukarıya çıktık ve Mustafa abinin dediği gibi hayvanı yukarıda gördük. İkinci defa hayvana tüfek atmak nasip oldu. Takriben orada da 300 metrelerde falan bir atış yaptık. Allah'a hamdolsun avımızı ele geçirdik elhamdülillah. Benim çok bahsetmek istediğim konular aslında bu değil. Benim o kadar etkilendim ki Allah Azze ve Celle bunu yaratmış.
Allah Azze ve Celle bu hayvanı yarattığı gibi gökyüzünden yağmur yağdırmış ve yeryüzünden de bitkiler bitirmiş. Bu bitkilerden bu hayvan geliyor, yiyor, büyüyor ve sonra Allah Azze ve Celle bunu bize rızık olarak nasip ediyor. Bu hayvan vurulmasaydı takriben 12 yaşında, zaten bu hayvan 13 yaşında, 14 yaşında kendiliğinden dağlarda telef olup gidiyordu. Şu anda biz bu hayvanı vurduğumuz için hem Allah'ın rızkından, nimetlerinden faydalanmış oluyoruz, hem de ekonomiye bir katkımız oluyor. Allah'a hamdolsun. Yani yaptığımız iş kesinlikle caizdir. İslam'da avcılık mübahtır. Bunu defalarca söylüyoruz. Haddi aşmadan, neslini tüketmeden, dişi vurmadan bu şekilde, bu minvalde bu avları yapabiliriz bilinçli şekilde. Ama haddi aşarsak kesinlikle caiz olmayacak. Çünkü bu zulme girer. Zulüm olduğu yerde de insan abad olmaz. Bu hayvan senenin belirli günlerinde dişilerin eşleşme zamanında dişilerin yanına geliyor. Dün videolarda izledim, o kadar güzel görüntüler vardı ki, o kadar güzel tefekkür ettik ki bu hayvan takriben 11 ay boyunca bir delikte, bir mağarada yaşıyor. Sonra günü geldiğinde, saati geldiğinde bu hayvanları tohumlamaya, yani dişileri tohumlamaya iniyor. Subhanallah, o kadar etkilendim ki. Şöyle bir şey var, Allah Azze ve Celle bu hayvana bir yaratılış gayesi belirlemiş. Bu hayvanın yaratılış gayesinde şöyle bir gaye var. Allah Azze ve Celle buna diyor ki senenin belirli günlerinde gideceksin, dişileri tohumlayacaksın ve diyor neslin devamını diyor sürdüreceksin. Bunun görevi bu. Allah Azze ve Celle ve diyor ki sen insanoğluna nimet olarak verildin ve insanoğlu senden yiyebilir. Sen helalsin insanoğluna. Şöyle baktığımızda helaller, haramlar belli. Biz bunu bakıyoruz. Kur'an'dan ve sünnetten helallerin ve haramların olduğunu biliyoruz. İşte bu hayvanın yaratılış gayesi bu. İnsanoğluna hizmet edecek ve neslini devam ettirecek. Bakın bu hayvan fıtratının bir saniye bile dışarısına çıkmıyor. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle buna bir emir, bir hüküm indirmiş bununla alakalı. Sen diyor senenin belirli günlerinde dişileri tohumlayacaksın ve diyor insanoğluna nimet olacaksın. İnsan yaratıldı ve bütün dünyadaki varlıkları Allah Azze ve Celle ben insan için yarattım diyor. İnsana yeryüzündeki nimetleri verdim diyor. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki o hayvanların diyor derilerinden, etlerinden, sütlerinden faydalanırsınız. Onları diyor Allah rızık için yarattı ve diyor Allah'ın rızkından yiyin ve Allah'a hamd edin diyor. Bakın bu hayvan Allah'ın yaratılışından bir adım bile sapmıyor. Ama bugün zalim olan insan Allah'ın fıtratının dışına çıkıyor. Bak bu hayvan gidip de bir erkek tekeyle eşleşmiyor. Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle buna bir hüküm belirlemiş. Hayvan o hükmün dışına çıkmıyor. Ama insan o kadar zalim ki bugün sokaklara baktığımızda insanlar erkek erkeğe eşleşiyorlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde diyor ki onlar hayvan gibidirler. Kimler? Yani Allah'a isyan edenler, Allah'ın hükmünü tanımayanlar, Allah'ın kanunlarını hiçe sayanlar, onlar hayvanlar gibidir diyor. Ayetin devamında hatta diyor onlar hayvanlardan daha aşağıdır diyor.
İnsana baktığımızda insan öyle bir varlık ki esfele safilin, yani aşağıların aşağısına da inebiliyor veya meleklerin mertebesine de çıkıyor. Bu nasıl oluyor? Allah'ın hudutlarını tanımayan, Allah'ın koyduğu hükümleri tanımayan insanlar kafalarına göre yaşadıklarında hayvanlar gibi, hatta hayvanlardan daha aşağı oluyor. Ama insanoğlu Allah'a itaat ederse, Allah'ın hükmüne, Allah'ın kanunlarına boyun eğerse o zaman da meleklerin derecesine çıkıyor. Tıpkı meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde ettiği gibi melekleri bile Allah Azze ve Celle insanoğluna secde ettiriyor. İşte arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Yani o kadar etkilendim ki bu hayvanın fıtratı o kadar beni etkiledi ki muhteşem bir yaratılış. Hiç fıtratının dışına çıkmıyor. O kadar muazzam. İnsanoğlu zalim, insanoğlu fıtratının dışına çıkıyor. Allah Azze ve Celle hepimizi bağışlasın. Allah Azze ve Celle bizleri fıtratın dışına çıkmayan, Allah'ın kanunlarıyla, Allah'ın hükümleriyle yaşayan ve ona göre dert edinen ve bir hayat biçimi belirleyen kullarından eylesin. Allahümme amin. Herkese rastgele arkadaşlar. Çok duyguluyum. Konuşacağım çok şey vardı ama şu anda dillendiremiyorum. İnşallah bir dahaki dağ avlarında görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun.
أسرعت بالحب لم أسرع بأعمالي، وجئت والقلب محني بإذلالي. فإن أسماءك الحسنى تشوقني إليك يا منتهى حبي وآمالي. وما عرفتك باسم ذات مكرمة تعلي بها الروح من طين وأثقال. إلا ارتقيت إلى اسم أو إلى صفة تحيل قلبي من حال إلى حال، من الظلام إلى نور الهدى، ومن الكرب العظيم إلى التفويض والفال.
Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
عرفتك الله قيوما يدبر لي، دعوتك الله تنجيني من أغلالي.
رأيتك الله ستيرا.